Dördüncü mektup. Bismihi Sübhane. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Selamullahi ve rahmetuhu ve berekatuhu aleykum ve ala ihvanikum la siyyema ila ahir. Aziz kardeşlerim, ben şimdi Çam Dağı'nda, yüksek bir tepede, büyük bir çam ağacının tepesinde, bir menzilde bulunuyorum. İnsten tavahuş ve buhuşa ünsiyet ettim. İnsanlarla sohbet arzu ettiğim vakit, hayalen sizleri yanımda bulur, bir hasbihal ederim, sizinle müteselli olurum. Bir mani olmazsa, bir iki ay burada yalnız kalmak arzusundayım. Barla'ya dönsem, arzunuz veç ile sizden ziyade müştak olduğum şifahi bir musahebe çaresini arayacağız. Şimdi bu çam ağacında hatıra gelen iki üç hatırayı yazıyorum. Birincisi, bir parça mahrem bir sırdır fakat senden sır saklanmaz. Şöyle ki, ehli hakikatın bir kısmı nasıl ki ismi veduda mazhardırlar ve azami bir mertebede o ismin cilveleriyle, mevcudatın pencereleriyle vacibül vücuda bakıyorlar. Öyle de şu hiç ender hiç olan kardeşinize yalnız hizmeti Kur'an'a istihdamı hengamında ve o hazine-i bi nihayenin dellalı olduğu bir vakitte ismi rahim ve ismi hakim mazhariyetine medar bir vaziyet verilmiş. Bütün sözler o mazhariyetin cilveleridir. İnşallah o sözler ve men hikmete fekat utiye hayran kethira sırrına mazhardırlar. İkincisi, tariki nakşi hakkında denilen der tariki nakşi bendi lazım amet çağır terk terki dünya terki ukba terki hesti terki terk olan fıkra Rana birden hatıra geldi. O hatıra ile beraber birden şu fıkra tulu etti. Der tarik-ı aczmendi lazım amet çağır çiz, fakr mutlak, aczi mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak ey aziz. Sonra senin yazdığın, bak kitab kainatın safhayı renginine ile ahir olan rengin ve zengin şiir hatırıma geldi o şiir ile semanın yüzündeki yıldızlara baktım. Keşke şair olsaydım, bunu tekmil etseydim dedim. Halbuki şiir ve nazma istidadım yokken, yine başladım. Fakat nazım ve şiir yapamadım, nasıl hutur ettiyse öyle yazdım. Benim varisim olan sen, istersen nazma çevir, tanzim et. İşte birden hatıra gelen şu. Dinle de yıldızları, şu hutbe-i şiirinine, nâme i Nurini Hikmet bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş. Hak lisanı ile derler. Bir Kadir-i Zülcelal'in haşmeti sultanına birer bürhan-ı nurefşanız biz vücudu saniya. Hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz. Şu zeminin yüzünü yaldızlayan nazenin mucizatı çün melek seyranına şu semanın arza bakan, cennete dikkat eden, binler müdakkik gözleriz biz. Haşiye, yani cennet çiçeklerinin fidanlık ve mezracığı olan zeminin yüzünde hadsiz mucizatı kudret teşhir edildiğinden, semavat alemindeki melaikeler o mucizatı ve o harikaları temaşa ettikleri gibi, ecram-ı semaviyenin gözleri hükmünde olan yıldızlar dahi, güya melaikeler gibi zemin yüzündeki nazenin masnuatı gördükçe, cennet alemine bakıyorlar ve o muvakkat harikaları baki bir surette cennette dahi temaşa ediyorlar gibi, bir zemine, bir cennete bakıyorlar, yani o iki aleme nezaretleri var demektir. tuğba hilkatten semavat şıkkına, hep kehkeşan ağsanına, bir cemil-i zülcelal'in desti hikmetiyle takılmış pek güzel meyveleriz biz. Şu semavat ehline birer mescid-i seyyar, birer hane-i devvar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi-i cebbar, birer tayyareleriz biz. Bir kadir-i zülkemal'in, bir hakim-i zülcelal'in, birer mucize-i kudret, birer harikayı sanatı halikane, birer nâdire-i hikmet, birer dahiyeyi hilkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle yüz bin dil ile yüz bin bürhan gösteririz, işittiririz insan olan insana. Kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü, hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize müsebbihiz, zikrederiz abidane, kehkeşanın halkayı küprasına mensup, birer meczuplarız biz. Elbaki huvelbaki, el Said Nursi